Anneler gününüz kutlu olsun. Evet. Ee, ben Levent Sekban, İstanbul 1. Bölge Anadolu Yakası Bağımsız Milletvekili adayım.
İyi günler.
Ee, hanımefendiler. Ee, anneler gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Ben Levent Sekban, İstanbul Anadolu Yakası 1. Bölge Milletvekili adayım. Hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ee, anneler Gününüz kutlu olsun diyoruz. Ben İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayım. Levent Sekban. İyi günler. Ee, hanımefendi anneler gününüz kutlu olsun. Ee, ben Levent Sekban İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Hanımefendi anneler gününüz kutlu olsun. Ben Levent Sekban İstanbul 1. Bölge tam bağımsız milletvekili adayım. Ben Trabzonluyum, Sürmeneliyim. Eğitimci bir anne babanın çocuğuyum ben. Bilgisayar mühendisiyim ben.
Abi.
Ben Levent Sekban İstanbul 1. Bölge Milletvekili adayım.
Evet abicim.
Mehmet Bey'le görüşebilir miyiz?
Hoş geldiniz.
Hı?
Tabii efendim buyur.
Hı, Nasılsınız? Ne var ne yok?
Devam koşturmaca. Anneler günü kutluyoruz.
İyi, güzel.
Sizler nasıl?
Biz biraz geç kal- kaldık. Buraları ziyaret ediyoruz.
Evet çok geç kaldınız. Keşke sabah gelseydiniz. Şöyle bir şey vardı.
Olsun. Biz zaten dört haftamız var. Problem yok. Anneler Günü'nü kutlayın. Güzel yere koymuşsunuz. Teşekkür ederiz.
Güzel.
Merhabalar. Hanımefendi anneler gününüz kutlu olsun. Ben Levent Sekban İstanbul 1. Bölge Milletvekili adayı. Afiyet olsun. Hamsi güzeldir. Ben de Trabzonluyum, Sürmeneliyim. Ee, tekrar tebrik ediyoruz. Anneler günü kutlu olsun.
Oo.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet sağ ol Kerim abicim. Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi teşekkürler sana.
Vallahi büyük cesaret.
Seni bir türlü arayamadım. Evet.
Kutluyorum seni.
Evet.
İnşallah, inşallah diyorum seçilirsin ha.
İnşallah tabii tabii.
Hem sektörüm inşallah diyorum.
Hayırlısı neyse. Evet.
Gönülden bir kere cesaretini çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çalışmanı
Destekliyorsunuz değil mi?
Allah'ın izniyle inşallah.
Şöyle bize şimdi bağımsızlara şöyle oy verin.
Bağımsızlığı her bölgeden mi atılabilir?
Tabii Anadolu yakasında hepsi. Ben Anadolu yakasındayım. Siz de Bağdat Caddesi'ndeyim.
Anadolu.
Ee, sondan dördüncü sıradayız. Oy pusulasında 35 şey 20 tanesi parti, 15 tanesi bağımsız. Sondan dördüncü sıradayız. Tamam. Görüşmek üzere. Sağ olun. Hanımefendi iyi günler. Anneler gününüz kutlu olsun. Ben Levent Sekban İstanbul birinci bölge. Celile yenge. Nasıl? Zaten anneler gününüzü kutlamaya geldim. Nasıl? Kameramız da var. Nasılsınız? Sağ olun. Ne şans ya. E ben hiç oturmayacağım. Nasılsınız Celile yenge? İyi Allah'a şükür. Evet, çok güzel. Sınavınız nasıl geçti? Ben soramadım. Te TEOG sınavı, evet TEOG.
İyi güzel. Evet. Teyzeciğim anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben İstanbul birinci...
Senelere erdirsin inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Çok güzel. Ben İstanbul birinci Bölge Milletvekili adayıyım. Bu Anadolu yakasının. Ee, hiçbir partiye bağımlı değiliz. Tam bağımsızız. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Size ufak bir broşürümüzü bırakalım isterseniz incelemeniz için. Buyurun bakın web sitesinden de incelersiniz. İyi günler. Anneler gününüz kutlu olsun tekrar. Ee, bağımsız milletvekili adayız. Ufak bir broşürümüz var bakarsınız. Hı. Evet. İyi günler. A- Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Levent Sekban ben İstanbul 1. Bölge Bağımsız Milletvekili adayım. Bağımsız da değil tam bağımsız diyoruz. Trab Trabzon Sürmeneliyiz. Evet sağ olun teşekkür ediyoruz. İncelemek isterseniz ufak bir broşür bırakır arkadaşlar. Evet. Herkes maç seyrediyor. Kaç kaç? Merhaba arkadaşlar. Ben e, Levent Sekban, İstanbul Anadolu Yakası Milletvekili adayı. Bağımsız. Ee, siz maç seyrediyorsunuz. Maçı bölmeyeyim. Ben de Trabzon Sürmeneliyim. Bir tanışmaya geldim. Teşekkür ediyorum. Kenan Bey, Anadolu yakasından adayım. Ee, ben şöyle ufak bir broşür bırakayım. Maçtan sonra incelersiniz. Bir de hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Biz bağımsız da değil, tam bağımsız adayız. Evet.